İşte işte önünde önünde. Arkanda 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 bak. Orada. Havagül. Arkanda. <laughs> Havagül arkanda yanında. Havagül gölgen yanında bak. Bak bu tarafta yer, <laughs> yerde.
Ay. Ay. Ay.
Ay. Ay.
Gidiyor. Anne. Gidiyor.
İşte bak önünde. Yere bak. Yerde bak. Yerde bak. Yere bak. Gördün mü? Göremedin mi arkadaşını? Burada. <laughs> İşte, işte. İşte gölgen burada bak. Bak burada gölgen bak. Abba. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Ay. Up.
Up. Up değil ama o. Hadi koş. Koş. Koş bakalım. Koş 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 koş. Hadi. Düdüt geliyor. Düdüt gel bu tarafa. Evet. Bu tarafa gel. Hadi. Hadi düz gidiyoruz. Düz gidiyoruz. Dümdüz yürü. Yürü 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 yürü. Yürü benim çiçeğim yürü. İşte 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 işte.
Anne. Anne.
Hadi kalk. Gidiyorum ama ben. Bak Mia var orada, Mia. Bak orada Mia var, yatıyor. Bak orada Mia var.